Daha önce kripto para piyasasındaki birçok fırsatı kaçırmış olabilirsin. Zamanında N F T'ler, Solana ağındaki meme coin'ler, R W A, yapay zeka coin'leri, meme coin'ler derken çok fazla fırsat sürekli karşımıza çıktı. Bazılarını en baştan yakaladık, bazılarını biraz daha orta seviyelerde yakalayabildik, bazılarını ise hiç yakalayamadık ve arkalarından üzülerek baktık. Şu anda bahsedeceğim fırsat henüz aslında fırsat bile denmez çünkü daha kimse konuşmuyor ama yakın zamanda konuşulabileceğini düşünüyorum. DeFi bir sıfır projelerinin birçoğu şu anda bence yeteri kadar ilgi görmüyor ve BlackRock'ın yakın zamanda bu alana yapacağı ciddi bir yatırımla bu videoda bahsedeceğim birçok kripto para çok ciddi yükselişler yapabilir. Haydi gelin bu coinler hangileriymiş hepsini inceleyelim. Evet, DeFi bir sıfır nedir? Öncelikle DeFi nedir? Bildiğiniz üzere merkeziyetsiz finans anlamına geliyor ve finans alanında yapılabilen bütün işlemleri bir merkezi kurumdan uzaklaştırarak tamamen güvene ve, e, bağımsızlığa odaklı bütün işlemleri yapabileceğimiz alana DeFi diyoruz arkadaşlar. Merkeziyetsiz finans. Yani en basitinden bugün bir bankaya gidip merkezi bir kurumdan hükümetlere bağlı farklı merkezleri olan bankalar gibi kurumlardan kredi çekmek ya da paramızı oraya yatırıp orada yatırdığımız paradan faiz kazanmak gibi çeşitli, e, işlemleri biz DeFi'de tamamen merkeziyetsiz şekilde herhangi bir kurum veya kişi tarafından yönetilmeden bunları yapabiliyoruz ve bu gerçekten her türlü alanda işimize yarayabilecek blockchain'in hayatımıza soktuğu müthiş bir, e, finans, e, gelişimi diyebiliriz aslında. Bu tarz, e, açıklayabilirim. Doğaçlama şekilde açıklamaya çalışıyorum. Şimdi bu tarz, e, projelerde gerçekten güzel faydalar sağlıyor bizlere. Dediğim gibi BlackRock'ın da daha önce R W A tarafında yaptığı yatırımlarla R W A coinlerini ne hale getirdiğini, nasıl güzel kazançlara ulaşmamızı sağladığını çok iyi biliyoruz, hatırlıyoruz. O yüzden bu videomuzda da farklı DeFi bir sıfır alanında, yani DeFi alanında güzel projelerden bahsedeceğim. İlk olarak Compound arkadaşlar. Compound şu anda elli bir nokta sıfır sekiz dolar. Anlık olarak yani video yayınlanırken fiyatlarda ufak değişiklikler olabilir ama önemli olan burada coin'in piyasa değeri, hacmi gibi metrikler daha önemli aslında. Çünkü fiyat sürekli hareket eder. Uygun yerlerden almak için mutlaka beklemeniz gerekiyor. Ama bir coin'i değerlendirirken öncelikle ne iş yaptığını, hangi ağda çalıştığını, kendi blockchain'i var mı, yani coin mi, token mı, tokenomics'i ne durumda, bunlara bakmak çok önemli. Gördüğünüz gibi Compound'a baktığımız zaman şu anki piyasa değeri dört yüz yirmi yedi milyon dolar civarında ve yüz kırkıncı sırada şu anda. otuz bir milyon dolarlıkta bir, e, şu anda hacmi bulunuyor arkadaşlar. Ethereum ağındaki bir token gördüğünüz üzere A T H'ı tam dokuz yüz on bir dolar ve şu anda A T H'ından yüzde doksan dört uzakta. Gördüğünüz gibi büyük borsalarda Binance, Coinbase, O K X gibi borsalarda listeli ve şu anki fiyatı dediğim gibi elli bir dolar seviyelerinde seyrediyor. Bu listede paylaşmak istediğim ilk kripto para Compound'du arkadaşlar ve C O M P kısaltmasıyla borsalarda bulabiliyoruz. Diğer taraftan, e, E N S var arkadaşlar. Ethereum Name Service.
E, genel olarak yani bir domain alabildiğiniz, blockchain'e entegre bir şekilde domain alıp bunu normal, e, nokta com gibi nokta E T H şeklinde domainler alıp kullanabildiğiniz bir servis, bir hizmet sağlıyor ve gerçekten de bunu blockchain'e dayalı, merkeziyetsiz finansa dayalı yapıyor olması da tabii ki ciddi önem arz ediyor. Şu anki fiyatı yaklaşık yirmi yedi dolar ve sekiz yüz yetmiş dokuz milyon dolarlık ciddi bir piyasa değeriyle yetmiş yedinci sırada kendine yer bulmuş. yüz on sekiz milyon dolarlık da bir hacmi var. Yine tabii ki Ethereum ağında bir, e, proje arkadaşlar. Onun dışında hani burada Web üç alanında farklı, e, etiketlerle oldukça önem arz ediyor. E, şu anda A T H'ına baktığım zaman seksen beş dolar seviyesinde olduğunu görüyorum ve A T H'ından da yüzde altmış dokuz civarı bir uzaklığı, e, gözüküyor. Binance, Coinbase, O K X, Bybit gibi büyük borsalarda yine listeli. Dediğim gibi benim gerçekten beğendiğim güzel bir proje arkadaşlar ve üçüncü sırada Pendle var. Pendle da şu anda üç nokta doksan bir dolar seviyesinde ve altı yüz on üç milyon dolarlık bir piyasa değerine sahip. yüz beşinci sırada şu anda sıralamada yine güzel bir seviyede ama daha yukarılara çıkamaması için hiçbir sebep yok. Yine Ethereum ağındaki bir projemiz ve A T H'ı da yedi buçuk dolar seviyelerinde. Görece yeni bir proje ve başarılı olmaması için gerçekten bir sebep görmüyorum. Yakın zamanda hem kısa vade hem orta vadede, e, yatırım yapılması durumunda güzel kazançlara ulaştırabileceğine inanıyorum. Tabii burada Bitcoin'in durumu da çok önemli. Şu an ben bu videoyu çekerken Bitcoin anlık olarak altmış sekiz bin dolar seviyelerinde ve Bitcoin'in gidişatı zaten her zaman bizim öncelikli olarak takip edeceğimiz en önemli veri bildiğiniz üzere. Evet, bir diğer coin'imiz Rocket Pool arkadaşlar. R P L kısaltmasıyla on altı nokta otuz sekiz dolardan şu anda işlem görüyor. üç yüz otuz altı milyon dolarlık bir piyasa değeri var ve yüz elli yedinci sırada an itibariyle yine Ethereum ağında ve baktığımız zaman A T H'ı yüz elli dört dolar, A T H'ından da yüzde seksen dokuz nokta kırk bir uzaklıkta olduğunu görüyoruz. Güzel bir DeFi projesi şu anda. Ben genel olarak bu tarz projelere Gate nokta i o'dan yatırım yapıyorum bu arada. Hani zaten Binance'te, O K X'te farklı cüzdanlarım, farklı portföylerim var ama biraz daha böyle piyasa değeri görece düşük ve biraz böyle özel bir alanda yapacağım yatırımları, işte DeFi olur, R W A olur, ayrı bir alanda yapacağım yatırımları genelde Gate nokta i o'da yapıyorum. Aynı zamanda Gate nokta i o'da tabii ki çok daha farklı avantajlar da kazanıyorum. Mesela startuplardan güzel fırsatlar yakalayabiliyorum. O yüzden Gate nokta i o'da eğer hala hesabınız yoksa açıklama kısmında güzel de bir kampanya bırakırım. Oradan Gate nokta i o'ya kayıt olmayı unutmayınız arkadaşlar. Rocket Pool'da dediğim gibi bu seviyelerde yani güzel düşük ve güzel destek seviyelerinden kademeli alım yapılarak biriktirilebilecek bir proje olduğunu düşünüyorum. Ethena var arkadaşlar. Ethena bildiğiniz üzere Binance Launch Pool'da çıkmış güzel bir projeydi. E tabii ki hani fiyatı birçoğumuzu yeterince tatmin etmedi. Daha yüksek fiyatlar bekliyorduk ama bence oldukça güzel, başarılı bir proje olarak şu anda hareket ediyor. Şu anda sekiz yüz milyon dolarlık bir, e, piyasa değerine sahip ve seksen beşinci sırada olduğunu görüyoruz. Yine Ethereum ağında Ve baktığımız zaman da bir buçuk doları kadar çıkmış yeni bir proje. Binance dahil birçok borsada, Gate nokta i o, M E X C dahil birçok borsada listeli güzel bir DeFi projesi arkadaşlar. Dediğim gibi DeFi projeleri genel olarak aynı amaçlara hizmet ediyorlar ama geleceğin finans teknolojilerini bu coinler, bu coinlerin projeleri, e, inşa ediyor ve bu konuda yaptıkları bütün gelişimlerde gerçekten hani geleceğimiz adına güzel fırsatlar sağlayabiliyor. O yüzden de E N A'yı da Ethena'yı da bu videoda paylaşmak istedim. Ve son sırada Maker var. Maker bunlar arasında tabii ki en önemlilerinden bir tanesi. iki buçuk milyar dolarlık bir piyasa değerine sahip ve an itibariyle iki bin yedi yüz dolar seviyelerinde seyrediyor. Gördüğünüz üzere yani Maker'da gerçekten DeFi alanında en başarılı projelerden bir tanesi ve zaten hani birçoğunuz duymuşsunuzdur, belki yatırımınız da vardır ama özellikle bu videoda son sırada yer vermek istedim. Yine bütün büyük borsalarda zaten listeli, dediğim gibi majör bir altcoin de diyebiliriz aslında. DeFi alanında en başarılı projelerden bir tanesi. Bu bahsettiğim altcoin'ler bence DeFi alanında özellikle BlackRock ve farklı büyük oyuncuların yapacağı yatırımlar, onların bazı söylemleriyle çok daha iyi yerlere gelebilecek gibi duruyor. Bu coinlerde yapacağımız yatırımlar benim gözümde önümüzdeki boğada çok ama çok değerli olacak. O yüzden hepsini biriktirmeye çalışıyorum. Bu videoda benim anlatabileceklerim bunlardı. Umarım güzel ve yararlı bir video olmuştur. Bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olalım. Öyleyse bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.